Herkese merhabalar dostlarım. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün on bir Nisan. Bayramın ikinci günü. Tabii siz bunu çok sonra izleyeceksiniz. Saat şu an dört. Ben şimdi duşa gireceğim. Duştan çıkacağım. Birlikte hazırlanacağız. Sonra da arkadaşımla yemeğe gideceğiz. Böyle vlog başlatmak istedim. Umarım videoyu beğenirsiniz. Şimdiden hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet dostlarım, saat dört kırk, ben duştan çıktım. Sıla'nın şöyle normal bir body'si var. Onu giydim. Kendi eşofmanımı giydim. Üstüme de kot ceketimi alacağım. Saat dört kırk, yaklaşık beş, beşi beş geçe falan buradan çıkmış olmam lazım. beş çeyrek dolmuşuna bineceğim. Geçenlerde beş, beş geçe inmiş olmama rağmen, pardon beş sekiz geçe inmiş olmama rağmen geçmişti. O yüzden daha erken inmem lazım. Şimdi hemen saçımı kurutuyoruz. Ondan sonra bir iki bir şey sürüyoruz ve çıkıyoruz. Evet dostlarım, dişlerimi fırçaladım, saçlarımı taradım, kulaklarımı temizledim, geldim. Şimdi saçımı kurutacağım. Sonra bir iki bir şey süreceğiz ve çıkacağız. Evet, hızlandırmaya alıyorum sizi çünkü çok vaktim yok. Normal çektiğim zaman çok uğraşıyorum. Hızlandırılmış bir şekilde izleyin. Evet dostlarım, üstümü değiştirdim çünkü biraz diş macunu bulaşmış. Şimdi hemen saçımı da kuruttum. Bir iki bir şey süreceğim ve çıkacağım. Saat elli üç geçiyor. En geç beş geçe aşağı inmiş olmam gerek. Şimdi öncelikle tabii ki de güneş kremimizden sürüyoruz. Şöyle koyalım. Çok mu aldık? Evet, hızlandırılmış geçiyorum. Evet, güneş kremi sürdüm. Dudak nemlendiricimi sürdüm. Şimdi bir kapatıcı süreceğim. Sıla kendine Flormar'ın Stay Perfect Concealer'ını almış. Ablam da almış. Ben de alacağım. <laughs> sıfır sıfır bir numarası. Bilmiyorum bana açık mı gelecek. Muhtemelen açık gelir. Ama olsun. Bunların böyle aplikatörleri çok güzel. Böyle büyük ya. Aşırı tatlı bence. <gasps> Galiba çok açık olacak. Neyse, önce göz altında deneyeyim de. Olmazsa şey yaparım. Burada Sıla'nın süngeri var. Islak. Oo. Birazcık açık oldu. Ama böyle aşırı değil. Yüzümün her yerine geçersem bence okeydir. Her yere derken şöyle biraz bırakayım. Şuralarda, şurada bir sivilce gibi şuralarda var. Onlara sadece geçeceğim. Şuralarımda lekelerim var. Burada yine aynı şekilde. Şuralar. Tamamdır. Şimdi bunu dağıtıyorum ve diğerlerine geçiyoruz.
Evet, bunu geçtik. Fakat hafif aralarda beyazlıklar gözüküyor yani. Hani çok dağılmamış. Şöyle bir daha geçelim. Okey. Şimdi benim pudram kırılmıştı. Ee, Sıla da kendine Beaulis Finish It transparan pudra almış. Ama bununki pembe. Çok anlamadım. Gül yağı içerikli matlaştırıcı transparan pudraymış. Benimki düz beyazdı. Aynısının beyazıydı. Şimdi pudra fırçamla hemen. Ay, gerçekten güllü kokuyor. Çok güzel kokuyor. Oh. Gözümüzün altına geçtik. Şuradan da. Okey. Çok mu beyaz gözüküyorum bilmiyorum ama hemen halledeceğim. Hızlandırılmış geçiyorum dostlar. Evet dostlarım, hazırım. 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 Maybelline Vinyl Ink'le allık olarak geçtim. Allık gözümün üstüne geçtim. Kaşlarımı taradım normal. Sky High maskaramı sürdüm. Dudağıma yine Maybelline Vinyl Ink sürdüm. Ee, ve üstüne de Ezel'in bana verdiği lip gloss'umu sürdüm. O da Flormar Glaze, e, Glaze Lip Gloss'larından sıfır beş numarası. Böyle simli bir gloss. Zaten çok kalmayacak muhtemelen. Yani çok hızlı şey oluyor. Çok hızlı gidiyor. <laughs> Uçuyor. E, simleri kalıyor böyle. Böyle tatlı oldum. Hemen çıkmam gerekiyor dostlar. Evet dostlarım, hazırım. Gördüğünüz üzere kombinim böyle oldu. Klasik bir Beyza kombini. Artık çıkıyorum. Makyajım da böyle oldu. Çıkıyorum artık. Evet dostlarım, ellerime de krem sürdüm. Biraz yumuşasınlar diye. Burada çok aklıma gelmiyor <laughs> krem sürmek. Asansör geldi. Evet, tabii ki on beş geçe dolmuşuna yetişemedim. Uçağa bineceğim. O yüzden BİM'in oraya yürüyeceğim. İşte böyle tatlı oldum ya bence. Eşofmanla bile tatlı olabilen tek kız benim galiba. <laughs> Şaka şaka. <laughs> Çıkıyorum artık. Asansörün gelmesini bekliyorum. İnmesini. Bu ayakkabılarım tabii ki. Güneş var diye gözlüğümü de taktım. Yürüyorum BİM'in oraya doğru. Ya ben bu kulaklığımı seviyordum. Gayet iyi çalışıyordu. Başlarda çok sesi yüksek değildi ama sonradan düzelmişti. Fakat bu aralar biraz bozuldu. Böyle bir temassızlık oluyor. Yani nasıl diyeyim? Kablosuz bu arada ama temassızlık derken böyle müzik çalarken sürekli duruyor. Hani hareket ettiğinizde duruyor, hareket ettiğinizde başlıyor falan. Biraz saçma bir şey oldu. Bozuldu.
Ee, bir bakacağım. Yine bir takacağım. Olursa müzik dinleyerek gideceğim. Olmazsa da artık yapacak bir şey yok. Hava da güzel, tatlı, ee, sıcak gayet. Ama akşam üşürüm muhtemelen. O yüzden kot ceketimi giydim. Dostlarım hava bir anda soğudu. Esmeye başladı. İnşallah çok üşümem. Sonuçta şimdi geliyor. Bakın glossum gitti bile çok. Evet dostlarım, saçlarımı bağladım <laughs> rahat edemediğim için. Kız kardeşimle birlikte eve geldik şimdi. Asansör bekliyoruz, yukarı çıkacağız. Sonra bir kahve içeriz. Sonra da videoyu kapatırım artık. Dostlarım yoruldum ya. <laughs> Yemek yemeye gittik. Sonra tatlı yedik. Ben çok şiştim. O yüzden sadece bir dilim yedim. <laughs> Ondan sonra da birazcık oturduk falan derken eve geldim. Yani çıkarken nasıldım, şu an nasılım? Pert. <laughs> Saçlarım da böyle şey oldu. Yemek yerken ben rahat edemiyorum. Saçlarım açık. O yüzden bağladım. Ay dostilerim selamlar. <laughs> Kahve içecektim ama o kadar yorgunum ki. Bir iki dakika, iki dakika değil, on dakika <laughs> falan yatağa yattım ve aşırı uykum geldi. Hemen ıslak mendille makyajımı sileceğim. Burada malzemelerim yok. Önce bir ıslak mendille sileyim. Sonra Sıla'nın yüz temizleme jeliyle yüzümü jelle yıkayacağım. Bu videoyu da birazdan bitireceğim. Yani kahve mahve hiç hak getire. O yüzden dedim bari makyajımı silerken konuşalım. Çünkü çok bir şey çekemedim. A V M'ye falan gittik ama zaten yemek yedik orada. Ama A V M'nin içini çekmemişim yani çok fazla. Çünkü bir yere girmedik. Oturduk, yemek yedik ve kalktık. Yani ışıklandırmaları falan da çekmemişim. O yüzden video aslında on bir dakika <laughs> olmuş. Olsun. Bu da böyle olsun. Her videom zaten uzun oluyor. Ne münasebo ya. Ne münasebo. Sıla'nın yüz temizleme jeli de zaten benimkinden. Yüz temizleme jeliyle yüzümü yıkayıp videoyu da bitireceğim. O kadar yorgun ve yorgun hissediyorum ki. Aa, ben birkaç gündür farmatonumu da içmiyorum.
Şöyle adoslar, ne anlatacaktım ben? Ne ablamlarla döneceğim Kars'a. Şey Iğdır'a. Bak önce Kars'a gideceğim yani. Ben buradan bu cumartesi Kırıkkale'ye gideceğim. Ama Kırıkkale'ye gitmem için Ankara'dan, yani Ankara'ya gidip öyle Kırıkkale'ye gitmem gerekiyor. Çünkü direkt otobüs yok. Eniştem Kırıkkale'li, o yüzden ablamlar da oraya gittiler bugün. O biletler de dolu. Ben de Kayseri üzeri bakıyorum. Bilmiyorum, babam bulabilirse o şekilde yapacağız yani bir şekilde. Ee, normalde ben on altısında binecektim. Ama ablamlar da gideceği için onlarla mı gitsem dedim. Ben aslında dişim için dur- duracaktım yani. Yine şu arkadaki dişim ağrıyor da onu yaptırayım diye on beşine randevu almıştım. Bayram olduğu için alamadım randevu. Fakat bir önceki geldiğimde de gittim doktora. Ama gün veriyor. E verdiği günde de ben burada olamıyorum falan filan. Yani yine yaptıramamıştım. Şimdi onun için kalacağım. Normalde kalacaktım. Ama yine gün verirse yani elim boş döneceğim. Bilmiyorum. Ablamlarla gideyim dedim ben de. Şimdi başka bir dişim daha ağrımaya başladı. Çektirdiğim yandaki dişim. O dolguydu. Sonra kenarından çürüdü. Bir doktora gittim burada. O da sadece kenarına dolgu yaptı. Muhtemelen yani öylesine bir dolgu yaptığı için de tekrar ağrı yapıyor. Ondan sonra işte bilmiyorum ben benim dişten çektiğim nedir bilmiyorum. <laughs> Ee, öyle bu aralar böyle bir şey var. Ablamlarla gidersem de yarın eşyalarımı hazırlıyor olmam gerekiyor. Zaten çok bir şeyim yok çünkü sadece tüm kışlıklarımı getirdim. Çünkü yazlıklarımın çoğu Iğdır'da, biraz da Kars'ta. Gidince Kars'tan alırım muhtemelen. Yani alır, Iğdır'a geçerim. Böyle bakalım, bilmiyorum nasıl olacak, nasıl bitecek. Daha bir şey belli değil yani anlayacağınız. Bir de ben başka bir şey mi söylüyordum sanki? Ha, e, <laughs> yani Iğdır'da uyku düzenim sıfırdı ama burada uyku düzenim var. Yani şaşırtıcı bir şekilde. Kendiliğimden erkenden uyuyorum. Kendiliğimden erkenden uyanıyorum falan. Böyle. Güzel oluyor aslında. Bilmiyorum, inşallah Iğdır'a gidince bozulmaz. Öyle işte dostlar. Saat şu an on bir falan. Benim uykum geldi mesela. on bir, on bir buçukta yatıyorum. Sabah da dokuz buçuk, onda uyanıyorum. Güzel oluyor yani. Güzel bir şeymiş uyku düzeninin olması. Burada anladım. Böyle. Ablamın eşyası da çok. Yani arabaları dolu. O yüzden bir yandan da hani onlarla gitmeyin diyorum. Ama ablam da gel hani bir şey olmaz, bir şekilde sığdırırız diyor.
Yeni eve geçtikleri için buradan eşyalarını götürüyorlar. İşte yeni çeyizlerini falan filan işte. Böyle bakacağız duruma göre artık. Bilmiyorum ne olacak ne bitecek. Yüzüm bir tık da olsa temizlendi. Şimdi gideyim yüzümü jelle yıkayayım. Ben size söylemeyi unuttum. Yine arkadaşımın aktarına uğradım. Biliyorsunuz bu geçen benim aldığım vücut spreyiydi. Ablam da annem de çok beğendiler kokusunu. Ablam birazcık daha şekersizini istedi. Ben de bir benimkinin aynısından bir tane de böyle hafif şekersiz olanını aldım. E, hangisini beğenirse annem onu alsın, geri diğeri de ablama kalsın diye. Bunu annem aldı. Bu da ablama kaldı. İkisinin de kokusu çok güzel. Bir de bunu aldım. Bundan ben kullanmıştım zaten. Bu da ikinci kutum olacak. Ee, burada iki yazıyordu. Ben de bir iki olarak hani farklı farklı sandım. Toniğin iki versiyonu var sandım. Fakat şeymiş. Hani birincisi şampuanmış, ikincisi tonikmiş. Ama benim diğer aldığımda böyle bir şey yazmıyordu diye hatırlıyorum. Bu da böyle yine bir önce kullandığım bitmişti. Bu tonikten aldım kendime. Saç toniği. Bu da böyle saçlarımı çok yumuşattı. Çok hoşuma gitmişti. O yüzden görünce aldım dostlar. Bunlar da yeni aldıklarım. Bu da benim. <laughs> Böyle. Bu ne ya? Evet. Yeni bir şey öğrendim. Yani yeni bir şey duydum. Ne münasebo ya? Ne münasebo. <laughs> Sürekli onu söylüyorum. Bizim banyonun el lavabosunun çeşmesini açınca böyle fışkırıyor, biraz gevşemiş. O yüzden normal tuvaletin oraya geldim. Burada hemen bir yüzümü yıkayacağım. Üstümü değiştireceğim. Yatağıma geçeceğim. Ha dostlar. Vallahi yorgunluktan hayır bir şey de yapmadım yani. Ha yorulacağım. Ama işte. İşte hayat. Bundan biliyorsunuz benim kullandığım zaten. bir, iki, üç. Okay. Hafif bir suyla ıslatalım. Ne münasebo ya? Sıcak suyu açacağım. Görüyor musunuz ne münasebo? Artık yüzümü yıkamaya da o kadar üşeniyorum ki. Gerçi ben hep böyle jelle falan yıkamaya çok üşenirdim. Hala da öyle. Suratım peki ağzına giriyor.
Ay. Albarana bas beni. Böyle bir şarkıya taktım bu ara. Dur dilerim. Bak Allah'ını seviyorsanız gördünüz mü? İşte bu yüzden sevmiyorum yüzümü yıkamayı. Ama yıkamasam da makyaj kalıyor. Bu sefer o da sivilce yapıyor falan. Ama bıktım be. Bıktım. Şöyle gidelim sizinle birlikte. Şimdi bir yandan da bir dakika, çok karanlık oldu. Al bağrına bas beni. Evet dostlarım, sizi dolabın içine <laughs> koydum. Farmatonumu içeyim. iki üç gündür unutuyorum. İçeyim. Ne diyecektim size? Ha, yüzümü yıkarken böyle böyle bir ses duymuşsunuzdur muhtemelen. <laughs> Benim su korkum var. <laughs> Ondan kaynaklı. Böyle korkuyorum yani, çok komik. Bu ara o kadar susuyorum ki. Sürekli su içmek istiyorum yani sürekli. Aslında bu güzel bir şey. Ee, bir de ne diyecektim? Yani ablamlarla gitmek tabii ki benim de işime gelir ve yani daha rahat ederim sonuçta. Ama bilmiyorum bilet bulabilecek miyiz? Adostiler. Adostiler. Şimdi hemen üstümü falan değiştirip yüzüme belki bir nemlendirici sürerim. Belki hiç sürmem çünkü o kadar yorgunum. Yatıp uyuyacağım. Birazdan da videoyu kapatacağım. Dostlarım, dostlarım günaydın. Ben dün yorgunluktan şıp diye düşüp bayılmışım. <laughs> Videoyu kapatamamışım. Bugün de ertesi gün saat on bir buçuk, şimdi kahvaltı yapacağız. Kahvaltıyı da size çekeyim. Ondan sonra artık videoyu kapatayım diyorum. Ne diyorsunuz? <laughs> Evet dostlarım, kahvaltımızı yaptık. Zaten gösterdim. Artık bu videoyu kapatmanın vakti de geldi. <laughs> Saçım bu ne peki burada? <laughs> Ee, bir güncelleme yapıp artık bu videoyu da kapatayım diyorum. Güncellemem ise şu. Dün bu videoda yine bahsetmiştim. Ee, Kırıkkale'ye gidip Kırıkkale'den ablamlarla Kars'a git, gitme planım olduğunu, yani öyle bir şey olduğunu söylemiştim. Yani olsaydı eğer ben yarın buradan Kırıkkale'ye gidecektim. Fakat önce Ankara'ya gidip sonra Kırıkkale'ye gitmem gerekiyordu. Ankara'ya kesinlikle bilet yok. Kayseri üstünden bakayım dedim. Kayseri ve Kırıkkale şeklinde yapayım dedim. Kayseri'ye de bilet yok. Kırıkkale'ye de bilet yok. Hani hiçbir şekilde bilet yok. Niğde üstünden bakayım dedim. Niğde'ye bir tane bir, bir koltuk var sadece ama Niğde'den Kırıkkale'ye yok. Yani maalesef ki bu plan yattı. O yüzden ben yine on altısında Erzurum'a, Erzurum'dan da Iğdır'a geçeceğim. Şöyle daha ablamlar buradayken yani bir iki gün önce falan bakmıştım Erzurum'a bileti on altı Nisan'a. Bir tane koltuk doluydu sadece. Bugün bir baktım yani beş altı kişilik yer vardı. Ben de hemen yer ayırttım. Çünkü Yani ayırtmasaydım muhtemelen burada kalmak zorunda kalacaktım. Size de böyle bir güncelleme geçip videoyu kapatmak istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma abone olmayı ve abone ol butonun yanındaki zil tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşçakalın.